Valizin çek çek mekanizması bozulmuştu. Onu nasıl yapacağımızı gösterelim. Önce valiz mekanizmasını valizin içinden çıkardık ve yere açtık. Yere açınca bu şekilde görünüyor. Ha?
Hı hı. Tamam.
Bu valizin içinde çubuk çalıştırıyor bunu. Mantık şu. Çubuğa basınca bu dil girip çıkması lazım. Bizim valiz neden çek çek çalışmıyormuş? Çünkü bu çubuk yerinden çıkmış. İçinde kalmış. İçinde kalınca da boyu yetmiyor. Boyu yetmediğinden basamamış ve çalışmıyor. Bu kadar basit. Sökmeniz lazım valizin içindeki mekanizmayı ve bunu içinden çıkarıp yerine takmanız lazım. Olay tamamen bununla alakalı. Japon yapıştırıcısıyla ucundaki plastik dübelleri güzelce yapıştırdık. Bir daha çıkmasın. Zaten metalin ucundaki mantık da şu. Bunu bastırıp ittirmesi. En kötü ihtimal bu yay bozulmuş olabilirdi. Bu yayı da zaten çıkarmak kolay. Yani mekanizma çok basit ama tamirciye götürdüğünüz zaman hemen yenisini veriyorlar. O da olmuyor. Mekanizma bu. O kadar basit bir mekanizma. Bu da içinden girip bunu ittiriyor. Sonra da yerine takıyorsunuz. İçine giriyor. Düğmesi basıyor. Tamam. Mekanizmayı yerine takalım.
3.